Evet, herkese merhabalar. Tekrardan Türkiye'den selamlar. Yaklaşık bir aydır Türkiye'deyim arkadaşlar. Kusura bakmayın, epeydir video atamıyorum. Bunu hemen hızlı hızlı bir çekeyim. Güncelleme videosu olsun. Türkiye'ye geldim, bir ay oldu. Arabayı yaptıracağım demiştim. Yaptırdım. Videoları mevcut, size birazdan paylaşacağım. Tavanı yaptırdım. Tavanım biliyorsunuz sarkmıştı. Bunun da videoları var. Yani yapım aşamaları fazla bir şey çekemedim ama göstermek istedim Türkiye'de nasıl yaptıklarını. Komple bu bez değişti. Bayağı da güzel oldu. Şöyle göstereyim. Dıştan da video çektim. Onu da size paylaşacağım. Yakında da döneceğiz Almanya'ya inşallah. Döner dönmez de Mercedes'imiz 124 kasamız orada. Jantları eintragen olacaktı. İşte işletilecekti. Arkadaşa bıraktım. O onunla ilgileniyor. Ve bir bomba daha gidince patlatabilirim. Onu da sürpriz olsun. Görüşmek üzere herkese. Bana da iyi tatiller. Selamlar.
Yok orada.